Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere iki sos bir tarhana tarifiyle geldim. Sebzelerin bol ve ucuz olduğu zamanda hamur aşamasını, daha sonra kurutma aşamasını paylaşacağım inşallah. Buyurun tarifini veriyorum. üç kilo kuru soğan, üç kilo domates, iki yüz gram acı biber, bir kilo yeşil biber, üç demet nane ve üç kilo kapya biberi, üç demet maydanoz, haşlanmış hali beş yüz gram gelecek şekilde nohut kullandım. Kırmızı kapya biberi, soğanı, domatesi ikiye ayırıyorum. Yarısını pişireceğiz, yarısını çiğden yapacağız. Gelişi güzel soğanı, kırmızı kapya biberi, domatesi doğruyorum. Domatesin yeşil yerlerini alıyorum. İri iri doğruyorum. Doğrama şeklimiz önemli değil. Pişireceğimiz için tencereme ilk etapta domatesin yarısını, üzerine kırmızı kapya biberini, soğanını, geriye kalan domatesi, bir yemek kaşığı dolu dolu kaya tuzu ekliyorum. Kesinlikle tuz ekleyin. Sosunuz daha lezzetli olacak. Ara ara karıştırıyorum. Pişen sosumu blenderla pürüzsüz hale gelinceye kadar çekiyorum ve soğumaya bırakıyorum. Geriye kalan sebzelerimi ince şekilde olabildiğince çekiyorum. Burası önemli bir püf noktası. Ne kadar çok ince çekersek hamurun içerisinde hızlıca erime yapar, lezzetini, aromasını ve mayalanmasını sağlar. Bütün sebzelerimi bu şekilde çektim. Yeşilliklerini ince ince doğradım, ekliyorum. Sosumu karıştırıyorum ve yoğurma aşamasına geçiyorum. Ben tarhanayı yirmi bir gün bekletmiyorum. Benim tarhanam yumuşak kıvamlı bir tarhana. Herkesin içebileceği bir tarhana. on kilo undan yoğurdum. İlk etapta kabıma beş kilo unumu, üzerine soğumuş olan pişmiş sosumu, bir kilo iki yüz gram yağlı süzme yoğurdunu, çiğ sosumu ekliyorum ve hamurumu yavaş yavaş yoğuruyorum. Üzerine geriye kalan beş kilo unu az az ekliyorum. Yoğurması daha kolay olsun. Kıvamını daha iyi rahat ayarlamak için. Üzerine altı yemek kaşığı kaya tuzu, dört yemek kaşığı dolu dolu biber salçası ekliyorum. Biber salçasını renginin daha kırmızı olması için. Tekrar yoğuruyorum. iki yemek kaşığı dolu dolu nane ekliyorum. Hamurumuz artık oldu. Üzerini kapatıyorum. iki santim aralık bırakıyorum. Her gün aralıklı şekilde karıştıracağız. Bu da ertesi gün dokuzuncu gün sereceğiz.
Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere tarhananın kurutma aşamasıyla geldim. İlk etapta tarhanayı sereceğimiz yere olabildiğince güneş görmemesi gerekiyor. Balkonumu yıkadım, kuruladım, kağıt serdim. Üzerine üç kat tarhana bezi seriyorum ki tarhananın alttan nemini çekmesi için. Tarhanayı küçük parçalar haline getirdim. Aralıklı bir şekilde diziyorum. Birbirine temas etmemesi gerekiyor. Hızlı kuruması için. Üzerine baskı uyguluyorum. Olabildiğince inceltiyorum. Nemini hızlıca çekmesi için yapıyorum bu işlemi. Tarhanamı dizdim. dört saat sonraki hali bu şekilde ve küçültme aşamasına geçiyorum. Olabildiğince küçük parçalar haline getiriyorum. Ne kadar çok küçültürseniz o kadar hızlı nemini çeker. Tekrar tarhanayı seriyorum.
iki saat sonra ikinci küçültme işlemini yapıyorum. Avucumun içiyle baskı uyguluyorum. Olabildiğince inceltmeye çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar seriyorum. Nemini tamamen çekmesi gerekiyor. Kurumayacak ama nemli de olmayacak aşırı derecede. Son aşama olabildiğince ince hale getiriyorum. Kevgirden geçiriyorum. Kevgirin üstünde kalanları robottan çekiyorum. Tekrar kevgirle geçiriyorum. Bu da son üzerinde kalan kısmı. Tarhanamı tamamen bitirdim. Temiz bir beze serdim. Birer saat arayla karıştırıyorum. üç gün tarhanayı kuruttum. Kurumuş hali bu şekilde ve servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.